Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, Türkan Şoray'ın magazin haberlerinden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Türkan Şoray, dünyaca ünlü Eva Mendes'in hayranlığını kazandı. İkon notuyla da paylaşımda bulundu. Dünyaca ünlü oyuncu Eva Mendes, Yeşilçam'ın Sultan lakaplı oyuncusu Türkan Şoray'ı ikon lakabıyla paylaştı. Ünlü yıldızın paylaşımına Türk takipçiler de beğeni yağmuruna tuttu. Hollywood'un yıldız oyuncularından Eva Mendes yaptığı paylaşımla özellikle Türk takipçilerini şaşırttı. Güzel oyuncu Yeşilçam'ın Sultanı Türkan Şoray'ı ikon başlığıyla paylaştı. Küba asıllı A B D'li oyuncu Eva Mendes, Türkan Şoray'ın Arım Balım Peteğim filminden bir kesit paylaşarak Türkan Şoray'a olan hayranlığını dile getirdi. Eva Mendes paylaşımına sigara içmeyin ama üzgünüm, Türkan Şoray bir ikon, ona bak ve keyfini çıkar notuyla notunu da düştü. dört milyondan fazla takipçisi olan Eva Mendes'in paylaşımı özellikle Türk takipçileri tarafından büyük ilgi gördü ve paylaşım kısa sürede gündem oldu. Ve bu paylaşımla da Türkan Şoray'ın dünyaca ünlü olmasına adım atmış oldu. Türkan Şoray'ın son magazin haberlerinden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.